Senin ev miydi bura?
Bir şey kalmamış benim. Bir sırtık elbisem var.
Bir şey. Senin canına bir şey olmadı. Öyle düşün.
Afetzede kardeşlerimiz müsterih olsunlar. Nasıl Antalya'da, Muğla'da orman yangınlarında vatandaşımıza söz verdiysek, bir yıl içerisinde konutuyla, ahırıyla, deposuyla evlerimizi, işyerlerimizi teslim ettiysek, İzmir'de de, Bilecik'te de, ülkemizin seksen bir ilinde afetten etkilenen tüm vatandaşlarımıza aynı anlayışla hizmetlerimizi yapacağız. Evlerimizi teslim edeceğiz.
Sana bir şey olsa, ha?
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Sana bir şey olmasın. Allah korusun.
Sağ ol.
Devletimizin, hükümetimizin tüm kurum ve kuruluşları orman yangınlarında burada.
Küllere dönen her ağacın vatan toprağından çalınmış bir nefes olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum.
Cumhurbaşkanımızın selamı var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoyu niye izledik? Bakanlarımızı niye görüntüledik? Çünkü onlardan Allah razı olsun. Ne zaman bir doğal afet olsa, ne zaman bir vatandaşımız zor durumda kalsa hepsi de oradalar. Bakıyorum, iyi, kötü niyetliler mi? Hayır, gayet iyi niyetliler. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi daha evveliyatını düşünüyorum. Daha önce de iyi niyetli bakanlarımız yok muydu? Vardı elbette ki. Elbette ki vardı bakanlarımız. Ama adamlar bakan olduklarını hissetmiyorlardı ki. Arkalarında güç yoktu. Onlara sahip çıkacak bir liderleri yoktu. Şimdi bakıyorum bu bakanlarımıza, o kadar kendilerinden eminler ki. Konuşmalarını dinliyorum. Adam gümbür gümbür konuşuyor. Neden? Çünkü sırtını duvara dayamış adam. Adam o kadar emin ki dediğinin yapılacağından, kendine sahip çıkan bir yöneticisi olduğundan o kadar emin ki sözünün arkasında, bakanın konuştuğunun arkasında duracak bir lider var arkasında. Adam o yüzden emin. O yüzden güçlü. Bakanların hepsi güçlü. Daha öncekiler de güçlüydü ama fişleri çekikti adamların. Güçlerini hissetmiyorlardı ki. Bakın bunlara neler yapıyorlar ya. Diyor ki bu yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak diyor. Arkasını dönüyor gidiyor. Adam arkasını dönüyor gidiyor talimatı verdikten sonra. İlk talimat tepeden geliyor. Reisten geliyor. Gidin diyor. Sadece bunu söylüyor. Gidin diyor. Bakanlarımız zaten anlıyor ne demek istediğini. Allah hepsinden razı olsun arkadaşlar.